Evet arkadaşlar, acaba neredeyiz? Merak ediyor musunuz? Bir görseniz nerede olduğumuzu. Tam çizme vardı ya böyle, e, nasıl desem, haritalarda çizme çizerdik İtalya'da falan filan. Şimdi size sürpriz sonlu bir şey göstereceğim. O çizmenin tam ucundayız arkadaşlar ve karşıda Adriyatik Denizi var. Ah, ah. Görün çizmenin ucu, çizmenin tabanı, çizme işte çizme şeklinde olan yerdeyiz tam. Karşımıza da Adriyatik Deniz, okyanus, deniz ne sayarsanız öyle var. Şöyle ama her yer çok güzel, ormanlık. Sırf size de gezdiğimiz yerleri gösterelim diye çekiyorum bunları.
Çıkacak mısınız?
Yok, nazar etme ne olur, iste senin de olur.
Arzu abla sen de geç. Yavaş, dikkat et.
Adriyatik Denizi ve Çizme'deyiz arkadaşlar. Şu anda Karadağ'a gidiyoruz.
Çok güzel olmuş aşkım. Geç geç sen, ben de seni çekeyim.
Hoşça kalın. Karadağ'dan sevgiler. Herkese öpüyorum.
Sizin börekler duruyor mu ya? Nerede?